Öncelikle sizi tanıyalım.
Veteriner hekim İlker Binici. Çünkü Tarım Müdürlüğü'nde çalışıyorum.
Burada yaptığınız çalışmaların detaylarından bahsedebilir misiniz? Bir çadır nasıl kuruluyor? Bu çadırın faydası neler olacak çiftçilerimiz için?
Şimdi bu çadır öncelikle yani herhangi bir depremde Allah korusun tabii ki tekrar yaşanmasın. Yani acil olarak yapılması ve olması gereken bir şeydi. Çok şükür yani devletimiz bu konuda hemen hızlı bir şekilde yetişti. Hızlı bir şekilde. Yani e, sıcak izolasyonu var. Ondan sonra yani vatandaşlar için de iyi oldu. Demir ve çelikten oluşuyor. İşte e, izolasyon olarak yani sıcak ve soğuk havanın içeri girmemesi sağlayan işte şeyleri var. E, yapıları var diyelim. Geniş yani en az e, on hayvanlık büyükbaş olarak sığacak şekilde. Küçük başta da e, yirmi otuz kadar alacak şekilde büyüklüğü var, genişliği var. Bu şekilde yani.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. E, depremde hayatlarını kaybeden bütün vatandaşlarımız için Allah'tan rahmet diliyorum. Geri kalanlara da sabır diliyorum. İnşallah Rabbim bir daha böyle bir şey bize yaşatmaz inşallah.
Muhtarımızla birlikteyiz. Muhtarım, sizi kısaca bir tanıyalım.
Tabii mahalle muhtarı Orhan Kızılyamaç. E, Allah devletimize zeval vermesin. İlçe tarım olarak yardımcı oldular. Bir vatandaşımızın büyük e, ağır hasar gördü. Çadırı vatandaşlarımızla beraber ilçe tarım olarak şu an kurduk. Şu an bizim bir can kaybımız yok. Bir sıkıntımız yok çok şükür. E, Allah bir daha böyle bir olayı bize göstermesin.
E peki böyle bir çadırın kurulmuş olmasının e, çiftçi açısından önemi nedir? Biraz anlatabilir misiniz?
Önemi şöyle efendim, deprem oldu. Hayvanlar dışarıdaydı zaten beş altı tane şu an. Çadır bugünden itibaren vatandaşın ihtiyacı kalmayacak ahırda. Ahırda ağır hasarlı.
Şu an bir sıkıntımız yok çok şükür.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Allah devletimize zeval vermesin.
Sizi tanıyalım biraz.
Ben Yüksel Oral, çiftçiyim. Kendisi de babam oluyor, Aziz Oral. Ben üniversite mezunuyum aynı zamanda. Üniversiteyi bitirdim, iş imkanı olmadığı için ben de burada hayvancılığa başladım. Bir yaklaşık bir yirmi tane büyükbaş hayvanım var. Deprem sırasında ağır hasarlı olduğu için ahırımız, devletimize haber verdik. Onlar da sağ olsunlar çadır gönderdiler. İşte imkanlar doğrultusunda bir şeyler yapmaya çalıştılar. Sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz buradan kendilerine. Hayvanlarımızı buraya koyacağız. Onun dışında e, keşke böyle bir olay yaşanmasaydı. Bu imkanlar buraya gelmeselerdi. Yapacak bir şey yok. Herkese çok teşekkür ediyorum buradan. E, depremde hasar görenler, aynı zamanda yaralı olanlara, vefat edenlere hepsine geçmiş olsun diliyorum. Vefat edenlerin de başı sağ olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Biz de geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Yaşanan iki büyük depremin ardından yaralar sarılmaya çalışılıyor. Ölülerimize rahmet diliyoruz. Tüm ülkemize geçmiş olsun diyoruz. Teşekkür ederiz.